Sayın seyirciler, bayram aynı zamanda kardeşlik demek. İşte bu kardeşliğin dolu dolu yaşandığı bir bölgeye, Hatay'a götüreceğiz sizi. Adana'da yönetmenlik yapan Zafer Özgentürk, Türk, Arap ve Ermeni kökenli vatandaşların dostluklarını ele aldı. Dil, din ve ırk ayrımı gözetmeksizin yaşanan dostluklar amatör imkanlarla çekilen Süveydiye'nin Çiçekleri adlı belgeselle beyaz perdeye aktarılıyor.
Birbirinden farklı Anadolu ezgilerinin yükseldiği bu yer Hatay'a bağlı Samandağ. Biri Türk, biri Ermeni ve biri de Arap 3 Samandağlı'nın hikayesini görüntüleyense o bölgede yaşayan kardeşlikle harmanlanan Adanalı yönetmen Zafer Özgentürk. Kardeşlik temasının işlendiği çekimler seyrine doyumsuz manzaralar eşliğinde gerçekleşiyor.
Mozaik ve Makosi Köprüsü belgesel çekimi başlıyor.
أبوه لأبوي.
إيه؟
أبوه لأبوي.
أبو لأبوي.
من أنتاب.
من أنتاب. إيه. أنت شو اسمك حضرتك؟
أنا اسمي الياس توماسيان. الياس.
إيه. الياس بيجي ما مشكلة. إيه. ما سلامي في كراس ليش ما
معلش معلش. أنا بابا اسمه.
Ayrımcılığın, asimilasyonun yaşanmadığı bir dünya özlemiyle harekete geçen ekip bölgedeki dayanışma duygusunu ele alıyor. Belgeselin ismi Samandağ'ın eski adından geliyor. Süveydiye'nin Çiçekleri.
Farklı milliyetten, farklı dinden ve ırktan insanlar barış içinde, dostluk içinde yaşıyorlar. Bunun Türkiye'ye, yani Türkiye'nin diğer insanlarına model olacağını düşündüm. Bu yüzden Süveydiye'nin Çiçekleri adlı belgesele başladık.
Belgeselde her dinin bayramında gerçekleşen kardeşlik de işleniyor. Belgeselde ırk ayrımını vurgulayan sözler de farklı bir dille eleştiriliyor.
Burada Ermeniler, Araplar ve Türkler, daha değişik çeşitli milletler, dinler barış içinde çok mutlular. Bunu ben burada gördüm. Ve bunun Türkiye'nin çeşitli kentlerine ve belki de dünyanın çeşitli kentlerine örnek olacağını düşündüm. Model alacaklarını düşündüm. Olabilirliğini görecekler en azından. Bu böyle bir şey var çünkü burada.
Hatay'ın Şirin ilçesi Samandağ'da çekilen bu belgeselle kardeşlik ve dostluk mesajı veriliyor. Süveydiye'nin Çiçekleri beyaz perdeyle buluşmak için gün sayıyor.
Neredeyse belgeselimizi yarıladık. 1,5 ay sonra büyük ihtimal bütün çekimimiz bitecek planımıza göre. Ama sanıyorum 2,5 ay sonra da izleyiciyle buluşturmayı hedefliyoruz. Öncelikle Samandağ'da ilk gösterimini yapıp sonra çeşitli kentleri gezdirmeyi planlıyoruz.
Evet sayın seyirciler, bu bugünlük Moderatör Gece'nin son haberiydi. Burada noktalıyoruz. Yarın gece saat 23'te tekrar karşınızda olacağız. Bu arada saat başında sanatçı Ahmet Öztan'la bayrama özel yapılan söyleşi ekrana getireceğiz sayın seyirciler. Sanatçı Öztan eski ve yeni bayramları, müzik kariyerini ve hayatın kilometre taşları